Arkadaşlar, bu videomuzda ise şimdiki zamanda nasıl soru yapıldığına bakacağız. Tek yapmamız gereken şimdiki zamanda bir kural olan am is are'ı cümlenin başına taşımak. Normalde kuralımız özne, devamında am is are'dan bir tanesi ve daha sonra da fiilin sonunda ing ifadesi vardı. Şimdi ise am is are'ı cümlenin başına taşıyarak şimdiki zamandaki bir cümleyi soruya çevirmiş oluyoruz. Bakalım örneklerimize. I am doing my homework. Ev ödevimi yapıyorum. Am'i başa taşıdığımda am I doing it right? Doğru mu yapıyorum? Yani it'ten kastım homework ifadesi yerine it de yazabiliyorum. Am I doing it right? Doğru yapıyor muyum? Ödevi doğru yapıyor muyum? Sadece am'i başa taşımam soru yapmak için yeterli. Aynı mantık bir sonraki örneğimize bakalım. My mom is cooking. Annem yemek yapıyor. Annem yemek yapıyor. Is'i başa getirdiğimde is my mom cooking? Annem yemek mi yapıyor? Bunu soruya çevirmiş oluyorum. Ancak başa bir de what ifadesi getirirsem what is she cooking? O ne pişiriyor? Ne yapıyor? Yani yemek olarak ne pişiriyor? Şimdiki zamanda soru yaparken am is are'ı başa taşıdığımda ekstra bir anlam ifade etmek istiyorsam what, where gibi ifadeleri de başa yazabiliyorum. Bir sonraki örneğimize bakalım. It is raining outside. Dışarıda yağmur yağıyor. Bir şimdiki zaman cümlesi, şu anda yağıyor. Karşıdaki soru soruyor bana. Is it raining now? Şu anda yağmur mu yağıyor? Bakın, sadece tek yapmam gereken is'i öznenin ön tarafına taşımak. They are going to the club. Kulübe gidiyorlar. Kim? Onlar. Onlar kulübe gidiyorlar. Aşağıda ise soru yapıyorum. Bakın, are yardımcı fiilini they'in ön kısmına taşımam yeterli. Where are they going? Nereye gidiyorlar? Bu bir soru cümlesi olduğu için are'ı they'in önüne taşıdım. Where ifadesini kaldırsaydım are they going? Gidiyorlar mı? Are they going now? Şu anda gidiyorlar mı? Yani şimdiki zamanda soru yapmak oldukça basit arkadaşlar. Tek yapmam gereken kırmızıyla işaretlediğim kısımlarda dikkat edeceğiniz şekilde yardımcı fiili yani am'i, is'i ya da are'ı başa taşımak. Tek yapmam gereken bu. Bir sonraki derste şimdiki zaman konusuna devam edeceğiz.